Çocuklar workshop'ta hırpalanırken biz burada Popinstein'le Frankenstein'ı konuşuyoruz. Bak bom bom ka, zum zum sa. Aynen, bravo. Şş, fena bir kalabalık var ha. Ayşe Berra. Vlog'da kendini gör. Kalp.
Kameralara oynayanlar.
Biz ikimiz M T Pop'u bekliyoruz. Aa, neredesin? Gitmişsin. Aa, burada mısın? <laughs> Buradasın. Ee, bu arkadaş bak şuraya fotoğrafını koyacağım. Kratos'a benziyor arkadaşlar. Kratos var ya, God of War'daki Kratos. Aynısı.
Simültan çevirmen değil. Simültan dedikoducu.
Kim o dedikoducu? Bu? Kre Kratos bak aynısı. Bak. Tık, vlog'a burada kaldığımız yerden reklam arası veriyoruz. Neris'in bacağındaki ufak menisküs yırtıkları olduğundan şüphelendiğimiz bir anda sevgilisi bu vlogda başka herhalde. Burada başka mı? Bilemiyorum. Önceki vlogda neredeydik? İstanbul'daydık.
Hala aynı.
World of Dance'teydik. Oo, iki vlogda üst üste sevgili olma ödülünü yeni sevgiline veriyoruz. <laughs> Tık, bakın arkadaşlar o kadar profesyoneliz ki dronlar, oyunlar, Red Bull'lar, Tezolar havada uçuyor. Hayırdır oğlum siz?
Gidiyor mu?
Bak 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 bunu bir atıyorsun yukarıda diye geziyor böyle.
Drone ol bakalım bize bir şey yapacağım.
Drone oldum az önce.
Sen beni tepeden çekiyormuşsun gibi yap.
Drone çekimi yaptım.
Tepeden çek. Drone çekiyorsun şu an.
Tepeden drone çekimi.
En son kafayı yapıyorsun, öldürüyor.
Ya şu ortamda sohbet edemiyorum ya. Sidar abiyle İngilizcemiz olmadığı için şu arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Ömer'in de yok İngilizcesi.
Türkçe yok şey.
Tabii bak bak. Ya ne batmat. Adamlar nasıl sohbet ediyor. Bak Kefton abim anlatıyor. Her şey tüm hızıyla devam ediyor. Yapıyoruz ya bu işi. Vallahi yapıyoruz. Kankimiz M T Pop'un workshop'una.
Şey yapsana.
Yo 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 M T Pop. Welcome to Turkey bro. This is my vlog. Aa, ne oldu?
Vlogun en güzel kısmı geldi.
Bak.
Aa.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
O M T Pop olabilir ama benim hocam sensin. O yüzden benden sana.
Adam o.
Pop'in hocam sensin. Var ya.
M T biser mi peki?
Aynen öyle. Yap bakalım bir kobra.
Öf, M T Pop babayı şimdi karşıdan izleyeceğiz. Karşıdan. Aa! Oraya dönecek, söyleyin, anlamıyor.
Şimdi biz bunu izleyeceğiz ama size izletemiyorum. Bir dahakine gelirsiniz. Öyle izlersiniz. <laughs> Tık. Şu an e, M T Pop'un videosu çekilecek. Biz burada ekip olarak değerlendiriyoruz jüriler. M T Pop gerçekten hak etti mi Hollanda şeyi ne o? Hindistan'da kazanmayı, yoksa orada bir katakulle mi döndü bakalım. Şimdi performansını şimdi izleyeceğiz bakalım.
Bakalım şimdi izliyoruz abi, bir dakika.
Size izletemiyorum çünkü buraya gelip parasını vermediniz. Sorry mamiler. Hop kapattım.
Biz de para vermedik.
Kurulum hala devam ediyor. Kamerayı buraya aldık. Çünkü elemeler burada olacak. Işıkta karar veremedik. Aydan Hoca koşturuyor. Burak dans ediyor. Kabin şuradaydı. Şuraya aldık. Düşünen adam.
Right, left, right, left. Come on, all together. S D R Dance Camp. Ladies and gentlemen, you güzel sesleniyor.
Etkinlik dolmaya başladı. İnsanlar giriyor. Bir saat gecikmeli başladık maalesef. Tık, Damlası mutlu. Her zaman çok mutlu. Her şey çok iyi görünüyor. Ve o adam burada. Diğeri favorim. Gamer arkadaşım. Yarın oynuyor muyuz beraber?
Evet.
Helal. Yeah. Tık, etkinlik başlıyor.
Hazır mıyız beyler İstanbul? Hazır mıyız?
Üf, harika görünüyor her şey.
Türkiye'nin festivallerinden bir tanesine daha imza atıyor.
O, yo, yo.
S D R Dans Akademi, S D R Dans Camp iki bin yirmi beş. Hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın en iyi dansçılarının bu kamp oldu ve şimdi House bölümünde başlayacağız birazdan. Give House Charges. Candyman and Karim, please take the place. Candyman and Karim.
Lan, basın lan. Hala devam ediyoruz. Saat on. Hip Hop Pre-Selection. Kabinde ben geçmişim. Burada dansçılar dans ediyor. Burada Nilsu yardırıyor. Akşam after party. Aa. Herkes, herkes var ya. On buçuk.
Sıralama gerekiyor.
Etkinliğin bitmesine çok az kaldı. Hip Hop'ta son beş kişiyi alıyoruz. Tumali Van, Tumali Duru, Tumali Ayşe Berra, Tumali İl İldeniz.
üç, altı, D J, kick the beat, here we go.
Herkes Tumali artık. Bir tek ben. Biser Yordanov. Yo yo yo! Let's go!
Sevgili dansçılar, sevgili eğitmenler, sevgili kulüpler, sevgili dans okulları, hanımefendiler, beyefendiler, günümüzün sonuna geldik. Jürimize bir alkış alabilir miyim? D J Volkan'a bir çığlık alabilir miyim?
Ben M C Pogi, M C Alvin, Pre-Selection'ın sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Tık, bugün etkinliğin ikinci günü. Cumartesi sabah sekizde uyandım. Sevgili günlük. Saat dokuza on var. Nurşah'la Gampap'ı bekliyorum. Alana gideceğiz tekrar. dokuzda toplantı var. Bunda başlıyoruz. Hala uyuyorum. <laughs> Bugünü çok merak ediyorum. Funk Battle'ı geçmişim patır kütür. Bam bam bam. Ama sonuçları hala açıklanmadı internette. İkinci gününde Ö- Ömer'in azarlanmasıyla birlikteyiz.
Ya ya ya!
Bütün vlogda bunu görün.
Ben azarlanmıyorum.
Ömer kendisi geç kaldığı için şu an Nurşah fırçaladı, ağlıyor.
Sen. Ben geç kalmadım.
Bakın dikiz aynasından ağladığını görüyoruz.
Ee, neyse bir sen ağlamaya devam et.
Aynen.
Bir sen ağlamaya devam et.
<laughs>
İşini doğru yap Biser. Bu son eventin olacak Biser.
Aynen aynen. Kişi kendinden bilir işi.
Patlattın bizi. On buçukta eventi bitirdin Biser.
Aynen.
Püh sana be.
<laughs>
Püh sana, akışı boza boza.
Aynen. Buradan Sidar abiye selam olsun. Pasifi alıp D J check, sound check esnasında yemeğe götürmüş.
Tabii.
Gerçekten ya, hiç sorma.
Kapıyı bir saat geç açtırdım bize Sidar abi, teşekkürler.
Ama onda bitecek etkinlik on buçukta bitti arkadaşlar.
Aa, evet güzeldi.
Yarım saat bence okey.
Buna rağmen aynen.
Yarım saat kesinlikle.
Bizi Anissa da taktı bu arada.
E tabi tabi.
Herkes taktı.
Anissa sağ olsun.
M T Pub toparladı ama. M T Pub abim sağ olsun yarım saat ders işleyip hemen temizledi her şeyi.
Evet ama neyse ki verimliydi sağ olsun.
Kesinlikle benim için de inanılmaz verimliydi.
Benim için de öyleydi. Sağ olsun.
Bak.
Sonrasında videomuz ama daha iyi olmadı mı?
Sonrasında videomuz harika oldu. Ö- Ömer beni videoya almıyordu az daha kendince.
Sürpriz bir video.
Adama Ömer'in hocası olduğumu söylemek zorunda kaldım.
Adam bana sormadan kabul etmedi bir seri videoyu, biliyor musun?
Evet. <laughs>
Böyle yaptı. Ben de katılmak istiyorum dedi. Videoya gelebilir mi dedim. M T Pop bana dönüp bana baktı. Benden bir şey bekledi. Sonra şey dedi o da en son. Ben onun hocasıyım ya dedi.
Sen neye bakıyorsun yani? <laughs>
Neyse ki sonra ben bir tane daha çektim. Mutluyum o yüzden.
Onu çektiysen gerçekten seninle konuşmayacağım uzun bir süre.
Барбари, автомобили.
Geldi, makata geldi. <laughs> Günaydın arkadaşlar. İkinci güne yine
İkinci gün.
Mükemmel enerjiksiniz.
Yoklar.
Evet, ikinci günde yine toplandı. Bu, en çok Burak geç kalıyor en çok. Burak nerede? <laughs> Burak, Burak, Burak neredesin? İkinci günün toplantısındayız. Hop. İnan abi ma maden, maden kazdı İnan abi az önce.
Hangi kanal? Hangi kanal?
Bu Yok, bu hipoma konuş.
Mikrofona konuşma.
Bu kara mikrofon. Tabii.
Arkadaşlar
Adam var ya. Sana ne oğlum? Sana ne? Niye bozuyorsun çocukları?
Bozulmaz onlar. Senin çocukların değil.
Evet. Allah'tan duymaman güzel. Şş, toplantı başlıyor. Tık. Bu toplantıyı da size çekmek isterdim ama Şevval Hoca bunlar gizli bilgi dediği için kap- İnsanlar yavaş yavaş gelmeye başladılar. Sahnede yerlerini aldılar. Tayfun Tezel'le Emir Popi Kreatos da montunu giymiş gelmiş. Günaydın. Soğuk değil mi? Geldiniz abi, günaydın. Buz gibi olmuşsunuz. Bayağı buz. Ve Poyraz abi ver lan telefonu. Telefonu ver lan. Bir oyun daha oynayayım mı? Çok iyi oynuyorum. Bakın arka herkes burada arkadaşlar. Ben şimdi e, oyun arkadaşımın telefonuyla oyun oynayacağım. Kendisi tableti getirmediği için bugün tek oynuyorum değil mi? Of. Tık. İkinci günün açılışı. Tık.
Evet, bizler bayram kutlu. Lütfen
Açamıyoruz ya kapıyı. Başlatamıyoruz workshop'u. Açamıyoruz. Açamıyoruz. Bastı! <laughs> Arkadaşlar yine Egemen'le karşı karşıyayız. Ben'in çocuğu kendisi. Hemen Ben'i göstereyim size. Ben. O da Ege Ben. <laughs> Bak ya. Böcek ya. Şş, sakin ol ya. Bak Egomen.
Hocam hayırdır?
Hayırdır mı? Ya bu çocuğa dans etmeyi kavga etmeyi öğretmişler. Baksana. İnci koru beni. Koru beni İnci. Koru beni. Aa. Aa. Elin ama onu ülkesine geri gönderdiler. Vizesi yokmuş. Vizesi yokmuş, geri gönderdiler. Zım zım.
Ya.
Birazdan diğer workshop başlayacak. Şu an kendimin house workshop'undayız. Mert'in yumurtadan ve çikolatadan zararlı yiyeceklerden yumurta yararlı. Ama yumurtadan, yumurtadan sonra çikolata yediği için midesi bozuldu ve dans edemiyor. Şu an yoruluyorum. Şu an yoruluyorum house workshop'unda. Abi burada, tam şurada bak. Wow, hey. Çocuklar mutlu. Zeynep önelemeye geçmek umuduyla yaşıyor. Umut ediyor. Mert'in harika küpesi. Bu benim, bu benim gördüğüm vlog. Benim bu vlog ne yaşıyorsa koordinatör vlog ama işte kendi hayatımda ne yaşıyorsam şu an koordinatörüm. Kafama göre derse giriyorum. Hop Duygu arıyor. Bay bay. Öğrencilerimi ifşa ediyorum. Aydan hocam senin öğrencin de burada. Ortak küme Nehir, ortak küme. Burada kendi shop, kendi kendine workshop işliyor. Bak Brawl Stars oynuyordu, kapattı. Brawl Stars, bu arkadaş Brawl Stars oynuyordu az önce, kapattı. Neris de bacağı sakat. İnşallah öyledir. Yani öyle değildir de. <laughs> Yani yalan atmıyordur inşallah. Ama ben güveniyorum Neris'e. Ya her şeyde annemle konuştum. Ben, oğlum ben antrenör olarak neyim burada? Saksı mıyım ben? <laughs> Yok sana bir şey diyemiyorum. Öyle. Çiğdem Hanım Nehir'i de yoldan, bu arkadaşlar yoldan çıkardı artık. Nehir de kapıldı gitti nehire. Ama burada Damlası Mutlu hala house'un içinde ve yaşıyor. Adaşım İnci Mutlu. Bak güneş vuruyor. Güneş kime vurur? Sidikliye. Hocam e, öğrencin burada workshop'a girmiyor ve oturuyor. Telefonda takılıyor bak. Bak son on beş dakika kendi kendine bağırmayın. Bu kaçan kim vlogta? on dakikanız var diyor. Diyor ki gambare gambare. Nani? Kendi aramızda konuşmayalım. Kendi ben Türkçe konuşmaya başladı. Aydan hocanın ve benim hocamın, benim öğrencilerimin tembelliği şaka mı? Workshop'ta circle nasıl? Vexi'nin workshop'u başlayacak. Vexi'nin hazır olup olmadığını öğrenmem gerekiyor ki kameramanları, M C'yi ayarlayayım ve başlayalım. Ama bu abinin konuşmasının bitmesini bekliyorum. O da çalışıyor. Burak da dinliyor. Öyle yani.
Benim temel waacking temelleri, waacking basicleri üzerinden gideceğiz. Sonra da waacking rutini yapacağız.
Hazırlıklar başladı tekrar. Ay ay ay. Okan.
Bebeğim ben sevemem seni. Tripsin hep bir şeyden. Tamam tamam tamam. Canım beni gel tamam tamam tamam. Canım beni gel tamam tamam tamam. Canım beni gel tamam tamam tamam. İkinci gündeyiz ve ilk dersimiz Almanya'dan Ben Future.
Şu an ses kaydı alıyoruz tekrar videolara koyabilmek için.
Yeah. Wency from Korea. Yeah.
Helal. Serdar abi, Baslen abi. Vlog'da da varsın. Pardon Edlen abi. Arkadaşlar kapının açılmasına beş dakika kaldı. Biz böyle oturduk. İki dansçının kapışmasını izliyoruz. Görüyorsun, böyle izliyoruz. Tamam, böyle izliyoruz. O nereye izliyor bilmiyoruz. Brokoli benim üstüme aldı, dedi ki abi abi yemin ederim üstüne hiçbir şey olmuyor. Ha dedi. Şimdi bakalım oluyor mu olmuyor mu üstüme. Oldu. Şu an şu an içim yanıyor. Aa, çok kötü. Hala olmaya devam ediyor mu? Aa, şu an güzel gidiyor. Bir sıkıntı yok. Okey, güzel yukarıda. Ama aa, üzül. Bu arada pantolon da benim. Wow. Çok kötü. Kalbim dayanmıyor, kapatıyorum. Etkinlik tüm hızıyla devam ediyor. Harika bir şekilde. Etkinliğin sonuna geldik. İkinci günün, ikinci günün sonundayız. Partiyle devam ediyoruz. Let's go!
For some peace of mind. It's like always, I just want a peace of mind. I've been focused on the future, never on right now. But I'm sipping, it ain't no way.